Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yine bugün sizler için yepyeni bir video paylaşacağım. Videoya geçmeden önce videomuzu beğenmeyi ve bizlere destek olmayı unutmayın. Şimdiden herkese iyi seyirler diliyoruz. Değerli izleyiciler, Kıvanç, Sıla ve Serenay canlı yayında bağış topluyorlar. Bunu sizler biliyor muydunuz? Tüm dünya depremle sarsılan Türkiye için seferber oldu. Yaralarımız büyük ve çok ama bu süreçte yalnız olmadığımızı görmek bizi çok mutlu ediyor. Dünyanın her yerinden destek ekipleri Türkiye'ye geliyor. Türkiye'ye destek veriyor. Diplomatik kriz yaşadığımız Yunanistan ve İsrail gibi ülkeler de Türkiye'ye destek için hazır olduklarını belirtti. Bu görüntüler bu zor günleri atlatacağımıza olan inancımızı artırıyor. Bu süreçte birçok sarsıcı depremlerde destek olma sorunun, sorumluluğunu üstleniyor. Değerli izleyiciler, Türkiye'nin en büyük yapımcı yapımcı şirketleri, herkes destek için.